Kişisel gelişimin anahtarları bir motivasyon. Belirli bir hedefe ulaşmak için kişiyi belirli bir şekilde çalışmaya iten enerji ve coşku durumu olarak tanımlanabilir. Kişinin hedeflenen sonuca ulaşması için onu teşvik eden motivasyon ne kadar zorlukla karşılaşırsa karşılaşsın, kişinin bu yolda bağlılıkla ilerlemesini sağlamaktadır. İki türü bulunmaktadır. İçsel motivasyon, herhangi bir ödül beklentisi olmadan kişinin içinden gelen motivasyondur. Kendi iyiliği için kişinin kendini hedefe odaklamasını içerir. Diyet yapan kişilerde, sınava çalışan öğrencilerde görülen motivasyon şeklidir ve sağlam bir irade gücü gerektirmektedir. Dışsal motivasyonda başarı, para, e, prestij, ödül gibi unsurlar dışsal motivasyona örnek gösterilebilir. Nasıl sağlanır? İletişiminizi geliştirerek, duygusal zekanızı geliştirerek, değerli hissederek, e, olumlu pekiştiriciler kullanarak, kendinizi iyi tanıyarak, zamanı iyi kullanarak, hedefe ulaşmanın zor olabileceğini bilerek, sonuca odaklanarak, motive edici kaynaklardan yararlanarak, mesela kitap, hikaye, film falan. Mola vererek olabilir. Bazı etkinlikler, yürüyüş yapmak, müzik dinlemek, hobilerle uğraşmak, her şey olabilir. iki. Pozitif psikoloji. İnsanlar neden kötü oluyor? Kana susamışlık, acımasızlık neden çoğalıyor? Bağımlılıklar neden artıyor? Boşanmalar neden çoğalıyor? Bu sorulara yanıt ararken mutlu olmayı başarıyor muyuz sorusu da e, en önemli soru haline geliyor. Peki mutluluk kazanılan bir şey midir yoksa insanın kendisine mi vardır? Mutluluğu küçük şeylerde bulmak mümkün müdür? Her insanın aklına gelen sorular bakış açımızla ilgilidir aslında. Beklentilerimiz, yaşamdaki tecrübelerimiz, insanlarla paylaşımlarımız, bunların hepsi bu sorulara yanıtlarımızı biçimlendirir. Peki yaşadığımız dünyada salgın hastalıklardan doğa olaylarına birçok felaket varken, insan nüfusunun çok büyük kısmı açlık ve savaşla uğraşıyorken, gündelik hayatın rutine binmiş zorlukları herkese ağır gelirken nasıl mutlu olacağız? İnsanların olumlu karakter özelliklerini, güçlü yanlarını ve erdemlerini merkeze alan, hayatı daha doyurucu kılmaya yönlendiren, onları mutluluk arayışına katkıda bulunmaya yönelik bir bilim dalı olarak pozitif psikoloji. Hem bireylerin tek tek hem de bireylerden meydana gelen toplumların tümünün başarılı olmalarını sağlayacak etkenleri belirleyip e, geliştirmelerini hedefler. Psikolojik eksiği sıfıra indirir. Sağlıklı bir insanın yaşam kalitesini e, arttırmayı amaçlar. Ancak her şeyden önce pozitif psikolojinin polyannacılıktan farklı bir şey olduğunu fark etmek gerekiyor. Polyannacılık, yaşanılan olumsuz hiçbir şeyi görmemek, her şeye olumlu bakmak demektir. Halbuki pozitif psikoloji yaşanılan olumlu olumsuz tüm yönlerini görmek, olumsuzla mücadele edip olumluya odaklanmayı hedeflemektir.
üç. Zaman yönetimi. Zaman soyut ve sabit bir kavramdır. Geri alamaz, durduramaz ve değiştiremeyiz şimdilik. Bazı günler kısa, bazı günleri uzunmuş gibi hissetmenin sebebi de tamamen günün ne kadar verimli kullandığımızla ilgilidir aslında. Bunun için zaman yönetimi konusunda plan yapmak ve plana sadık kalmayı alışkanlık haline getirmek gerekir. Yardımcı olabilecek diğer şeyler. Güne erken başlayın, erken kalkan yol alır. Yapılacak işleri aciliyet durumuna göre sıralandırın. Ajanda kullanın, molalarınızı doğru zamanda verin. Bu önemli. Dikkatinizi dağıtan şeyleri kullanın, sınırlandırın, daha da önemli. Uykunuzu alın. Sevdiğiniz aktivitelere mutlaka zaman ayırın. dört. Konsantrasyon. Dikkat kontrolü bir bireyin neye dikkat edeceğini ve neyi göz ardı edeceğini seçtiği, seçme kapasitesidir. İç kaynaklı dikkat ve yönetici dikkat olarak da bilinir. Daha genel bir tabirle dikkat kontrolü bir bireyin konsantre olma becerisi olarak tarif edilebilir. Konsantre olmak, insanın dikkatini toplaması, bütün algı mekanizmalarını yaptığı işe yönlendirmesi, zihinsel kavrayışını en yüksek noktaya çıkarmasıdır. İnsan yaptığı işe yoğunlaştığında kendi dünyadan soyutlar, dış etkilerden arınır. İçinde yaşadığımız dönemde insanların dikkat dağınıklığının en yüksek noktaya çıkmış olması, her gün hepimizin maruz kaldığı bilgi bombardımanı nedeniyledir. Televizyon ekranları, elimizdeki tablet ve akıllı telefonlar, telefonla konuşmak, par- reklam panoları, her şey dikkatimizi dağıtabilir. Yapılacaklar listesini öncelikleri ayarlamamak, kötü planlama yapmak, kararsızlık, son dakikaya kadar beklemek, dikkat dağıtıcı şeylerle uğraşmak verimliliğimizi olumsuz yönde etkiler. Ama zihnimizi kontrol edip yaptığımız işe odaklanarak beynimizin potansiyelini en yüksek seviyeye çıkarabilmek de mümkündür. Dikkatimizi nasıl kullandığımız farkında olmadan yaptığımız işleri etkiler. Genellikle sevdiğimiz, hoşlandığımız ve önemsediğimiz işlere daha kolay ve uzun süre konsantre olmamızın nedeni de budur. Odaklanmak aslında başarının anahtarıdır. Arttırmak için yapılması gerekenler: Sabah dokuz, akşam beş mesai saatlerinde düzenli çalışmak, üretken olduğumuz anlamı taşımaz aslında. Her insan en verimli ve üretken olduğu saatleri bilmeli, üzerinde çalışılması gereken konulara bu zamanlarda yoğunlaşmalıdır. Yapılacaklar listesinde büyük ve hassas bir görev varsa bunu enerjinizin en yüksek olduğu zaman diliminde ele almalısınız. Araştırmalar bir yerine birçok işi aynı anda yapmayı deneyenlerin verimlilik konusunda yüzde kırk kayıp yaşadıklarını gözler önüne seriyor. Bu yüzden mutlaka yapılacaklar listesindeki işleri tek tek ele alın ve sadece o andaki işinize odaklanın. Gerektiğinde diğer işler için yardım isteyin. Yardım istemek sizi küçük göstermez. Tam tersi arkadaşlarınıza güven ve saygıyı uyandırırsınız. beş. Özgüven. Kendinize güven ve özgüven aynı şey değildir. Kendimizi ne kadar kabul ettiğimizi ve sevdiğimizi belirten özgüven, işimizi, ilişkilerimizi, hedeflerimize ve hatta hem ruhsal hem de fiziksel sağlığımızı etkiler. Özgüven, ben bunu yapamamdan, ben bunu yapabilirim, en azından ilk adım atmayı deneyebilirim düşüncesine doğru motivasyonumuzu belirleyip ileriye doğru daha heyecanlı adımlar atmamızı sağlar. İyi bir yaşam sürmek ve güçlü performans ortaya koymak için Oldukça değerli bir anahtar işlevi görür. Çünkü tersi olduğunda, yani özgüvenli davranmadığımız zaman hayatta kolay kolay risk almıyor ve yeni şeyler keşfetmiyoruz. Hedeflerimiz peşinden gitmek, onları bir bir gerçekleştirmek için özgüvene ihtiyacımız vardır. Özgüven seviyemiz arttıkça kendimizle ve hayatla barışık olur. Hedeflerimizle ilgili tutarlı adımlar attıkça da daha fazla doyum yaşarız. Güçlü bir özgüven için amacımızdan sapmamak bir. Her zaman analiz ve hazırlık yapmak iki. Hayır diyebilmek üç. Hesaplı riskler alabilmek dört. Olumlu tutum sahiplenmek beş. Başarısızlıklardan ders çıkartmak altı. Güçlü yönlerine odaklanabilmek yedi. altı. Başarı. Başarı, kişinin yetenek ve gelişine bağlı olarak gösterdiği ansal ya da eylemsel etkilerini olumlu ürünü. Bir işten istenilen biçimde bitirmek, elde etmek, istediğini bulmak olarak açıklanmaktadır. Herkes için başarının değişik bir anlamı. Başarılı olmanın değişik ölçütleri olabilir. Siz de kendiniz için bunları tanımlayabilir ve belirleyebilirsiniz. Sınavlarda istenen dereceye ya da okula, üniversiteye ulaşacak puanları almak, iş hayatınızda büyük yatırımlar yapacak noktaya gelmek, toplumda kabul gören bazı başarılardır diyebiliriz ki kağıt üzerinde de böyledir. Ancak sınavda derece alan öğrencinin meslek seçimini yetenek ve ilgili doğrultusunda yapmadığını, rastlantılar, işsizlik, aile baskısı, çevre koşulları, ekonomik olanaksızlıklar gibi dış etkilerle yaptığını düşünürsek bu başarı o öğrenciyi mutlu kılar mı dersiniz? Çoğunlukla hayır aslında. Başkalarının ölçüleriyle değil ancak kendiniz belirlediğiniz ölçütlerle başarılı olmak size mutluluk verecektir. Resmin bütününe bakılacak olursa, kişi sağlıklı ve dinç ise, güzel bir aile kurmuş, iyi çocuklar yetiştirmişse, evinde mutluysa ve sıcak yuvası olarak görebiliyorsa onu, sevdiği işi yapıyorsa ya da işini severek yapıyorsa, kendisine ve eğlence uğraşlarına özel zaman ayırabiliyorsa, sevdiği ve güvendiği dostları varsa, sevildiğini ve saygınlığını koruyabildiğini düşünüyorsa, temel gereksinimlerini karşılayabiliyor olmasının yanı sıra yaşamda kendini gerçekleştirebildiğini düşünüyor ve yaşamından doyum buluyorsa, iyi ve güzel yaşıyorsa başarılı olduğu söylenebilir. Sadece bir amaç değil, sonuçtur da başarı. Bu konu başlığı altında kendimiz dışında bir de çocuklarımızın başarı fikrini nasıl aşılamak gerektiğini anlatmak gerekir ki, çocukların başarılı olması isteyen ebeveyn, ebeveynler e, bazen çocuğun başarısını dar bir kalıba sokmaya çalışabilirler. Okul derslerindeki başarıyı ön plana alabilir. Mesela çocuğun diğer alanlardaki sanat, spor vesaire başarılarını yok sayabilir ve önemli bulmazlarsa.
Bu durum çocuklar üzerinde baskı oluşturabilir. Ailesini mutlu edebilmek, sevgilerini kazanabilmek için okul başarısını göstermek gerekliliğine inanabilir. Bu inancı başkaları tarafından sevilmek için başarılı olmalıyım olarak genelleştirebilirler onlar. Böylece sürekli başarı peşine koşan, başarıları övünen bireyler haline gelebilirler. yedi. Rol Model. Rol model toplum tarafından başarılı, çalışkan, örnek insan olarak adlandırılan ve beğenilen kişidir. İnsanlık tarihi boyunca güce, zekaya, davranışa, bilgiye sahip olan kişiler içerisinde bulunduğu toplumu etkilemiştir. Bir aileye, dolayısıyla belirlenmiş bir kültüre, dine ve inanca, topluma sahip olarak dünyaya gelen çocuklar da kendilerine küçük yaşta rol model seçebilirler. İlk rol modeller ebeveynlerdir. Çocuklar ve gençler bilinçli ve bilinçsizce diğer insanların davranışlarını gözlemler, içinde bulunduğu aile ve kültürün yorumlarını dinler. Kendilerine bir rol model belirlerler. Belirlenen rol modelin sahip olduğu yaşam, zeka ve davranışlar onlara ilham verir. İlerleyen yıllarda gencin ilgi alanında ve yaşam tarzında değişiklik başlayacaktır. Bu değişim ve soğurulmaya göre belirlenen rol model değişebilmektedir. Seçilen yeni rol model gencin kendi yaşam tarzına ve dünya görüşüne çok yakın kişidir. Genç seçtiği rol model olma yolunda ilerleyebilecektir bu sayede. Burada dikkat edilmesi gereken olumlu davranışlara ve başarılara sahip olan rol modellerin yanı sıra kötü alışkanlıkları olan kişilerin de rol model seçilebileceği olmasıdır. Burada sanatçılar, sporcular gibi toplumun göz önünde olan ünlülerin yeri önemlidir. Çünkü onların davranış ve görünüşleri e, televizyon, kitap, filmlerde karşılaştığı karakterlerin hareket ve davranışlarını örnek alıp sergilemeye çalışabilirler. sekiz. Kendini pazarlama. Başarının yüzde sekseni kendini gösterebilmektir demiş A B D'li yönetmen ve senarist Woody Allen. Başarının yerinize oturarak, içimize kapanarak gelmeyeceğini hatırlatır ve şöyle der. Demek istediği <clears throat> şudur. Neyi iyi yaparsanız yapın, yaptığınızı gösteremiyorsanız başarı gelmez. Ve bu çok gerçekçi bir tespittir. Kendini gösterebilme, modern anlamda kendini pazarlayabilme olarak ifade edilir. Kendi pazarlama basit bir şekilde kişinin bir özelliğini, yeteneğini ya da yaptığı işi karşı tarafa olduğundan daha alımlı şekilde sunmak şeklinde tanımlayabiliriz. Aklınıza hemen abartmak fiili gelebilir ama pazarlama asla bir abartma değildir. Kendini pazarlamanın özü aslında şudur. Kendinizi, yaptıklarınızı önemseyin ki başkaları da önemsesin. Burada anlatılmak istenen kendinizi beğenin. İnsanlara havadan bakın tarzı bir görüş değildir. Şöyle bir duruma mutlaka tanık olmuşsunuzdur ya da olacaksınızdır. Bir işi yaptınız diyelim. Aynı işi başka bir arkadaşınız sizden daha eksik bir şekilde yaptığında ama bu işi etrafına öyle bir anlatır ki o enerjisiyle herkesi etkiler falan.
Eksik iş yapmasına rağmen onun yaptığı iş daha fazla ilgi görür. Sinir bozucudur bu, değil mi? Kendinizin daha iyi olduğunu biliyorsunuzdur. Daha iyisini yaptığınızı, çok daha iyilerini yapabileceğinizi eminsinizdir ama sorun nedir? İnsanlar size beklediğiniz tepkileri vermiyordur. Kendini pazarlayabilmek işte bu yüzden önemlidir. Acımasız duruyor aslında ama gelin görün ki günümüzde insanlar artık herhangi bir şeyin sunumuyla daha çok ilgileniyor. İçerikten çok bu içeriği kimin nasıl sunduğu daha çok ilgi görüyor. Ben de şikayet ediyordum ama artık günümüzde kendi pazarlayabilmenin bir marifet ve kalite göstergesi olduğunu kabullenince şikayet etmeyi bıraktım. Artık kendi pazarlayabilmeyi bir bilgisayar mühendisi için kodlama dili bilmek, mimarlar için teknik resim çizebilmek gibi bir nitelik olarak kabul etmeliyiz. Kendi pazarlamak günümüzde oldukça önemli bir kavram ve gittikçe daha önem kazanan e, bir yeri oldu. Sadece iş hayatında değil, hayatımızın herhangi bir alanında insanların kim olduğumuzu, ne yaptığımızı, neyi savunduğumuzu anlamasını sağlamak bize düşüyor. Fikirlerimizi patronumuza, tecrübelerimizi yeni işverene, kendimizi hayat arkadaşı adayımıza satabilmek için insanların her şeyden önce varlığımızın bilincinde olması gerekiyor. Ama bunu dozunda yapmak gerek. Kendi pazarlama, ben çok iyi bir yöneticiyim, şunu şöyle güzel yaparım, ben olmadan hiçbir şey olmaz demekle, kendini göklere çıkarmakla ilgili değil. İnsanlara kim olduğunuzu, onlar için neler yapabileceğinizi anlatarak ve doğru insanların varlığından haberdar olmasını sağlayarak yapılıyor. dokuz. Kendini geliştirmek. Kişisel gelişim, insanın potansiyellerini keşfederek daha iyi versiyona ulaşma çabasıdır denebilir. Madenden her zaman değerli materyaller çıkmaz. İnsanoğlunu bazen de iç yolculuğunda baş etmesi gereken karanlık keşifler yapabilir. O zaman keşfedilenle barışmak ve onları kabullenmek, gerekirse iyileştirmek için desteğe ihtiyaç duyulabilir. Merak duygusu, daha iyi yükselme arzusu olan her insan kişisel gelişim konusunda yol alabilir. Bazen tek başına, bazen yöntemlerden veya başkalarından destek alarak nerelerde eksik kaldığını, nerelerde daha mutlu olabileceğini keşfetme yolculuğuna çıkabilir. Kişisel gelişim kendini fiziksel, mental, psikolojik ve ruhsal açıdan beslemek, büyütmek, dengeye getirmek çabası olarak tanımlanabilir. Varış noktası olmayan sürekli bir yolculuk halidir. Değişimin sürekli olduğu bu dünyada kendisinden çıkıp her an yeniden yaratılan kendi en iyisine doğru durumu durmadan yürümektir. <clears throat> İnsanın ruhunu besleyen, potansiyelini en iyi şekilde kullanmasına vesile olan, dengesizlikleri dengeleyen, ona ilham veren, düştüğünde kalkmasına yardımcı olabilecek her şey bu kapsamda tutulabilir.